Osmanlı'yı savunanlar Cumhuriyeti savunmaz. Cumhuriyeti savunanlar Osmanlı'yı savunmaz. Cumhuriyet Osmanlı'nın rakibi değildir. Fatih Sultan Mehmet de bizimdir. Mustafa Kemal Atatürk de bizimdir. İzmir Marşı da bizimdir. Mehter Marşı da bizimdir. Böyle bir rekabet yoktur. Yani İngiliz zırhlısıyla kaçanları eleştirdiğimizde, Damat Ferit hükümetini eleştirdiğimizde Osmanlı'yı eleştirmiş sayılmayız biz. Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirdiğimizde Türkiye Cumhuriyeti'ni eleştirmiş sayılmayız. Onu eleştiriyor, iktidarı eleştiriyor. Bu yanlıştır. Çin imparatoru olacak, bürokratlar olacak. Peki yani Abdülhamit olmasın demiyorum, öyle bir şeyim yok. Abdülhamit döneminde yapılan işte bürokrat yok da Atatürk yap- döneminde yapılan işte bürokrat var ama Atatürk. Bu kin duymaktır. Ne güzel bir havaalanı yapılmış. Bak çok güzel, beğendim. Teşekkür ederiz. Ama burada Cumhuriyetle inatlaşmak bu yakışmamış. Böyle bir güzelliğin için buna gerek yok. Yani Türkiye'de bu işler yanlış yapılıyor artık. Osmanlı döneminde İngilizlerle işbirlikçi yapanlar eleştiriliyor, Yunanlar eleştirilmiyor. Öbür tarafta da burada Atatürk'ten bahsedilmiyor. Daha önce bir hemşeriniz şehirlerin kurtuluş tarihi yalandır demişti. Tek mermi sıkılmadır demişti. Tabii bunlar Fesli Kadir'in öğrencileri olduğu için gayet normal bunlara göre. Yeniden bir tarih yazmaya çalışıyorlar. Bu doğru değildir. Bu güzelim havaalanına bu hareket yakışmamıştır. İnşallah Memleket Partisi'nin iktidarında şu bölmede bir küçük değişiklik yapacağız. Oradan başlayacağız. Teşekkürler.